Berk, ormanda oyun oynamayı çok seven, doğaya hayran bir çocuktu. Yaşadığı köy, yemyeşil bir ormanın hemen yanındaydı. Bir gün köydeki büyük meşe ağacının altında otururken duman kokusu aldı. Ufukta yükselen gri bulutlar ve ormandan gelen kuşların telaşla uçuşu bir şeylerin yolunda gitmediğini gösteriyordu. Berk, ormanın yandığını fark ettiğinde korkuya kapıldı. Hemen köydeki büyüklere haber verdi. Ancak yangın güçlü bir rüzgarla hızla yayıldığından köy halkı çaresiz görünüyordu. Berk gözyaşları içinde ormanın yok olmasını izlerken bir ses duydu.
Berk, bana yardım edebilir misin?
Sesin geldiği yere baktığında parıldayan ışıklar içinde küçük bir peri gördü. Perinin adı Miray idi ve ormanın koruyucusuydu. Miray, Berk'e ormanı kurtarmanın bir yolunu bildiğini söyledi. Yangını durdurabilecek sihirli suyu bulmak için uzak bir dağın zirvesine gitmeleri gerekiyordu. Ancak bu yolculuk cesaret ve dayanıklılık gerektiriyordu. Berk ve Miray birlikte yola koyuldular. Yolculuk sırasında alevlerin izlerini gördüler. Kaçmaya çalışan hayvanlar ve sessizleşen bir doğa. Miray, Berk'e doğayı korumak için herkesin bir şeyler yapabileceğini anlattı,
Bir ağacı korumak, bir hayvanı kurtarmak kadar değerlidir.
dedi. Nihayet dağın zirvesindeki kutsal göle ulaştılar. Miray sihirli suyu bir kaba doldurdu ve Berk'le birlikte geri döndü. Köye vardıklarında Miray sihirli suyu ormanın üzerine serpti. Su damlaları havada parıldayarak yere düştü ve yangını söndürdü. Orman yeniden canlanmaya başladı. Yeşil filizler topraktan çıktı, hayvanlar yuvalarına döndü ve rüzgar temiz kokular getirdi. Berk bu maceradan çok şey öğrenmişti. Miray ona teşekkür ederek
Unutma, doğayı korumak hepimizin görevi.
dedi ve gözden kayboldu. O günden sonra Berk köydeki herkese ormanların ne kadar önemli olduğunu anlatmaya başladı. Köylüler yangınları önlemek için önlemler aldı ve her yıl yeni fidanlar dikmeye başladılar. Bundan sonraki süreçte Berk ormana baktığında Miray'ın ona verdiği mesajı hiç unutmuyordu çünkü.
Doğa bize emanet.